Hoş geldiniz. Bugün dondurmalı pasta yapacağız. Yani benim çocuklarım ismini öyle bırakmışlar. Biraz dondurmayı böyle buzluğa attığımız için biraz dondurmayı andırıyor, biraz pastayı andırıyor. Pişmeyen bir şey hazırlayıp hemen buzluğa atacağız. Kolay, basit bir şey ama çok lezzetli. Şimdi ben çırpma kabıma 3 yemek kaşığı şeker bıraktım. Limon kabuğu da rendeleniyor aslında. Benim limonum var da kabuğu çok sertleşmiş. Baktım rendelenmiyor, vazgeçtim. Limon kabuğu da rendelerseniz çok güzel yakışıyor. 3 tane yumurtayı kıracağım şekerimin içine. Malzemeleri saymıyorum. Yaparken hepsini tek tek göstereceğim. Evet, 3 tane yumurtamızı 3 yemek kaşığı şekerle birlikte 4-5 dakika böyle köpük olacak şekilde çırpacağız. Yani çünkü bu pişmeyeceği için çok güzel çırpacağız. Yumurtayı şekerde pişireceğiz. Evet, yumurtamızı şekerle çırptık. Böyle köpük köpük oldu. Bu kıvama geldi. Şimdi 1,5 su bardağı soğuk süt, dolaptan süt bırakacağım. 2 paket de beyaz krem şanti döküp onu da çırpacağım. Evet, 1,5 su bardağı süt bıraktım. 2 paket de krem şanti beyazından bıraktım. Ama siz arzu ediyorsanız meyveli krem şanti de kullanabilirsiniz. Kakaolu da kullanabilirsiniz. Kendi arzunuza bağlı. Ben bugün beyaz kullandım. Şimdi bunu da çırpacağım iyice. Evet, krem şantilerimizi de çırptık. İyice köpük köpük oldu. Şimdi bir bardak süte ben bir yemek kaşığına yakın Nescafe bırakacağım. Evet, böyle onu karıştırıp bu hazırladığım kıvamın içine dökeceğim. Ondan sonra da petibör bisküvilerim var. Onları da içine kıracağım. Karıştırıp hepsini borcama bırakacağım. Nescafelerimin bunun içinde erimesini istiyorum. Sütün içinde iyice karıştırıyorum. Bu da ayrı bir lezzet veriyor. İçine arzu ediyorsanız damla çikolata da bırakabilirsiniz. İstediğiniz şekilde yapabilirsiniz yani bu kıvamı. Şimdi bunu da döküyorum bunun içine.
Bunu da çırpacağım. 1-2 dakika. Ondan sonra bisküvilerimi içine bırakacağım. Evet, 1 dakika çırptım. O sütlü Nescafe'li sütüm de iyice karışıma karıştı. Şimdi bisküvilerimi kırıyorum içine. Mikserle aslında hiç işim kalmadı benim. Üzerindeki şey krema iyice üstüne dökülsün diye kenarında bıraktım. Şimdi bisküvilerimi kırıyorum böyle elimle. Kıvamına tabi bakarak o bisküvilerin tamamını kıracağım veya kırmayacağım. Benim burada yaklaşık bir paket var. Tam bir paket değil de bir paketin üzerinden almıştım herhalde 3-4 tane. Yaklaşık bir paket var hemen hemen. Evet, bir paket bisküvinin hepsini kırdım ben. Bebe bisküvisi de bırakabilirsiniz. O da çok yakışıyor. Çok güzel oluyor. Benim şu an evde yoktu diye petibör kırdım. Evet, şimdi bunu bir tane burada kalmış. Görmemişiz onu. Karıştıralım. Şimdi bunu borcama bırakacağım. Eğer sizin dikdörtgen kalıbınız varsa ona da bırakabilirsiniz. Benim şu an evde değil diye ben borcamıma bırakacağım. Böyle borcamıma döküyorum. Evet, borcamıma serdim iyice. Biraz böyle dışarıda biraz 5-10 dakika bekleteceğim ki içindeki o bisküviler yumuşasın. Sonra da buzluğa atacağım. Buzlukta donacak. Ondan sonra kesip dilimleyip dilimleyip inşallah yiyeceğiz. Evet, pastamız 3 saat dolapta kaldı. Donmuş. Şimdi ben onu keseceğim. Evet, pastamızı çıkardık. Çok güzel olmuş. Muhakkak buzlukta muhafaza edilmesi lazım. Dilimleri çıkarmak için de bir 5 dakika önceden çıkarmanız lazım ki rahat çıkarabilirsiniz. Siz de dener yaparsanız şimdiden afiyet olsun.